Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte kısa bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar, kanalımız 10 ay önce 10 ay önceydi, videoyu bırakmıştım arkadaşlar ben. Ama abone olup like atmıyorsunuz diye ben de bu videoları bıraktım. Ama merak etmeyin, 3 Mayıs'ta Minecraft şehri kanalımız açılıyor. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın diyorum. Aksiyon dolu <clears throat> videolar, duygusal videolar, işte ne bileyim heyecan dolu, en eğlenceli videolar falan gelecek. Merak etmeyin arkadaşlar. Önceki videomda birkaç tane video atmıştım. Ama onlar izlenmediği için ben de 10 ay sonra kapatmak zorunda kalmıştım dedim. 10 ay sonra kapatayım dedim. O yüzden arkadaşlar kapattım kanalı. Bu arada ben Kerem Komiser'in şeyindeyim. Minecraft portlerindeki Kerem Komiser. <laughs> Onun karakterini kullanıyorum ben işte. Neyse, o zaman videomuza da yavaştan sonuna gelelim. Sağdaki ve soldaki videoları tıklayarak çok güzel videolara gidebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.